Kim yarın ahirette Allah Teala'ya kendisinden razı olarak kavuşmak istiyorsa sizi sevindirir mi? Sizi mesrur eder mi? Memnun kılar mı ki? Yarın Allah'a kavuşacağız inşallah. Rabbimizle görüşmemizde Allah bizden razı olacak. Hiç bize kızgın olmayacak. İster misiniz diyor. İsteyen bana salatı çok yapsın diyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi sellem. Çok. Evlen nâsi bi yevmel kıyâme ekserum aleyye salâte. Kıyamet günü bana en yakın mecliste, en yakın yerde oturması kime nasip olacak diyor? Bana en çok salat okuyanınız. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi sellem. Yani şimdi öyle bir şey ki hiç başka bir amellen değil diyor. Sırf salavatı fazlalığıyla bana yaklaşıyor. Hatta bir gün bir genç geldi. O genci ne yaptı? Ebu Bekir Sıddık da oradaydı. Arasına oturttu. Ebu Bekir Sıddık'tan daha öne aldı. Ondan sonra da Hazreti Sıddık'a dedi ki özür diliyorum dedi. Senin merteben yüksek de ben bunu dedi biraz daha yakına aldım. Bu dedi bütün kainatın salavatı kadar bana günde salavat ediyor onun için dedi. Hazreti Sıddık da şaşırdı. Bu nasıl olacak? Dedi Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedi men salli aleyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedi men lem yusalli aleyh. Üf. Adam ne diyormuş biliyor musun? Gence bak. Ne gençler var ya. Kafayı çalışmış. Ya Rabbi diyor. Resulüne ne kadar salat ediyor? Ona salavat okuyanlar sayısınca diyor. Bir de diyor okumayanlar sayısınca diyor. E bir şey kalmadı ki. Hepsi girdi içine dedi. Bunu dedi ne yapayım dedi. Nasıl geri tutayım dedi. Bu en yakına bunu oturtturacağım dedi. Böyle delikanlılar varmış sahabenin içerisinde. Adamlar oturuyor. Sen nasıl böyle uyduruyorsun, kuruyorsun bir şeyler? Ha, onlar da ne kadar salavatı kısadan en büyüğünü yaparım diye ona kafayı yoruyor. Aşığın fikri neyse zikri odur.